Merhaba arkadaşlar, Feriye Sor kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Sizinle ilgili duyguları ne yönde? Ona dair bir açılım yapmak istiyorum. Deste seç şeklinde yapacağım ve dilerseniz hemen başlayalım. Ve kartlarımızı karıştıralım. Ve ben kartlarımı karıştırırken eğer siz de kanalıma abone ol tuşuna basarsanız ve videomu beğenirseniz çok sevinirim ve motive olurum. Ve karıştıralım. Bu videoyu izleyen herkese niyet alıyorum. Zamansız zamana niyet alıyorum. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Birinci deste. İkinci deste. Birinci destem için siyah tüy koyuyorum. İkinci destem için gri tüyümü koyuyorum. Ve dilerseniz hemen başlayalım. Birinci desteğiyle. Seni seviyor mu?
Şimdi bu aklındaki kişi seni seviyor mu? Bu aklındaki kişi nasıl bir profil biliyor musun? Aslında bu aklındaki kişi duyguları olmasına rağmen, baya baya yoğun duyguları olmasına rağmen bu duygularını gösteremiyor. Kendi yani kendi duygu dünyasını böyle kendisine kapatmış. Sürekli böyle bir ikilem yapma, sürekli böyle göstereyim mi göstermeyeyim mi diye böyle strateji çalıştırması. Hani belki de duygularımı göstersem onun gözünden düşer miyim? Cepte görür müyüm? Veya böyle sanki bir aranızda bir oyun varmış da bu oyunu kazanmak istiyor gibi hissediyor bu aklınızdaki kişi. Yani bu aklınızdaki kişiden e, bir öyle bir eril figürü var. Yani çok aslında bu eril çok duygusal bir eril. Tamam mı? Çok böyle duygularını yoğun, hani çok romantiktir, çok böyle duygularının en üst seviyesine yaşamak istiyor. Duygusallığa çok önem veriyor. Aşka aşık bir insan ama bu aşka aşık olan profilinin altında da bu aşkını göstermeme sorunu var bu aklınızdaki kişinin. Bunun e, bilinçaltında acaba geçmişte aldatılmış mı? Veya geçmişte böyle sorunlu bir ilişki bitirmiş mi? Bu yüzden hani güven kaybı, kendisine olan bir özgüven kaybı var bu insanın. Ve bu kendisine güveneme, güvenemediği için bazen zaman zaman karşındaki insanlara da şey tavrı gösteriyor. Yani narsist gibi davranıyor olabilir. Hani bu kendisini kötü hissetmi, hani bu kendisini böyle içten içe böyle duygusu, duyguları olmasına rağmen böyle duyguları yokmuş gibi davranıyor ya. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Bu aslında içten içe kendisini iyi hissetmediği için hayatındaki insanın da böyle e, iyi his, hissetmesine izin vermiyor. Yani bu insanın baya baya iğneli lafları var. Ama bu iğneli laflarının altında da böyle çok duygusal bir insan yatıyor. Bu insan e, hani bu insandan seviyor mu diye sorarsan diyor ki aslında sen hani bu videoyu izleyen e, dişil enerjiyim. Sen bayağı bu konuyla ilgili artık böyle seviyor mu sevmiyor mu anlamıyorum ki ben bunu diyorsun. Sen diyorsun ki hani bir şeyler için emek harcasın, bir şeyler için çabalasın, bir, şey, bir şeyleri çözelim diyorsun. Ama bu aklındaki eril de diyor ki e, bu aklındaki eril de diyor ki hani ben hiçbir şey yapamam. Beynimin içinde bin tane düşünce var. Hangi düşünceye yapayım bilmiyorum, hangi yoldan gideyim bilmiyorum ve sürekli seni bekletme modunda ve bunu bir E, kendisini koruma kalkanı olarak düşünüyor.
Yani strateji yapıyor. Böyle cool gözükecek ya senin gözünde. O kafaya yürütüyor bu. Ama aslında e, duygusal bir eril var burada. Buradaki dişil de şu kafada. Hani buradaki eril, böyle anlatayım. Öyle bir profil. Buradaki dişil de diyor ki ben karar veremiyorum. Ben askıda kalmışım. Ben ne istediğimi bilmiyorum. Ben hangi yola gitmem gerektiğini bilmiyorum. Ben kendimle baş başa kalmak durumundayım. Hani ne kalabiliyorum ne gidebiliyorum. Hani içimde bin bir, bin bir tane şüphe var. Ve bu bin bin tane e, ve bu bin bin tane bin bir tane şüpheyle nasıl başa çıkacağımı bilmiyorum. Bir yol arayışı içindeyim ama o yolu buluyor muyum? Bulamıyorum diyor. Bir de burada bir ortak noktada da düşündüğüm zaman şey de diyor, hani başlamadan bitmesi mi, bit, e, başlayıp öyle bitmesi mi? Korkuyor. Aslında bu erilde de şey var. Acaba bu insan, bu dişil benim duygularımı anlasa intikam için beni bırakıp gider mi? Öyle bir potansiyel var mı? Hani ya da bu e, eril böyle düşünüyor. Bu dişil mi oyun mu oynuyor benimle? Yani benim duygularımı anlayıp öyle bırakıp gitmek mi istiyor? Öyle mi bitirmek istiyor? Ego çatışması mı yapıyor? Yani burada karşılıklı olarak iki taraf da birbirine e, karşı güvensizlik çalıştırıyor. Buradaki dişil bu erilin hal ve hareketlerine ve bu narsist, yani şu kartlar beraber gelirken bende her zaman şey veriyor. Narsist bir kafayı veriyor. Çünkü e, bir şeyler yapabilirken yapmamak. Bir şeyler yapabilirken yalnızlığa ihtiyacım var. Bir şeyler yapabilirken soğuk yapmak. Bir şeyler yapabilirken e, durağan durmak. Hani emek vermesi gerektiğini bildiği halde emek vermemek var burada. Hani acaba emek versem e, bu aklımdaki kişi şımarır mı? Kafası var burada. Buradaki dişil de diyor ki bu hiç emek harcamıyor. Hani bu diyor ki ben emek harcasam bu şımarır. Buradaki dişil de diyor ki bu benim için hiçbir emek harcamıyor, harcamıyor, benim için hiçbir şey yapmıyor, benim için hiçbir adım atmıyor ve ben bu durumlara bir çözüm istiyorum diyor. Yani karşılıklı bir e, konuşulmamış olaylar var. Aslında sorunun cevabını iki vakittir sen biliyorsun. Bu insanın aslında neden böyle davrandığını. Bu insan seni seviyor mu? Aslında mesela soru bu, de, bu değil miydi? Bu insan seni seviyor. Ama bu insanın psikoloji, hani bilinçaltına indiğin zaman bu insanın böyle e, psikolojik sorunları var. Çok ciddi bir şekilde güven sorunu var bu insanda. Yani bu insanın yüksek ihtimal yüzde doksan beş mi desem, yüzde doksan yedi mi desem geçmişte aldatılmış. Yani sürekli bir daha aldatılmayı bekliyor olabilir.
Öyle bir profil burada var. Yani siz öyle bir karakter olmasanız bile bu insan sizinle ilgili onun her her yani e, bu insan sizinle ilgili bu insanın duygularından emin olduğunuzu anladığınız zaman bu insana bir rakip gidecekmişsiniz gibi hissediyor. O yüzden duygularını sizden saklıyor. Bir nevi kendisini korumak istiyor. Peki bu insandan bir adım, bir haber, bir böyle tepki bekliyorsanız bu tepkiyi, bu haberi, bu iletişimi hala her neyse alacaksınız. Ama e, bu iletişimi böyle e, hala stratejiyle yapmaya çalışabilir. Çünkü bu insanın stratejileri, bu insanın böyle maskeleri bitmiyor. Tamam mı? Bu insanın psikolojik oyunları hala devam etmek durumunda. Bu insan aslında senle beraber, tamam mı? Çok keyifli zamanlar geçiriyor. Bu insan aslında sen yokken biraz kendisini yalnız hissediyor. Yani o olsaydı daha eğlene, daha iyi olurdu, daha şey olurdu. Yani o olsaydı karanlık geceme ışık olurdu kafası var bu insanda. Ama desen ki kalk bir şeyler yap. Ya ben oluyum. Ben oluyum. Olu taklidi yapıyor direkt. Çünkü o öyle bir profil. Hani sevgiden ölse bile bunu sana göstermez. Öyle bir profil var burada. Ve kartın mesajını okuyalım. Kimseyi dinleme, iç sesine güven. İç sesin senin için en doğru rehberlik. Şimdi kalbinin sesini dinle ve sevgide kal. Meleklere sor, ilahi rehberliğe güven. İçini en, en çok ısıtan ve yüzünü güldüren cevap doğru. Sevgi varsa korku yoktur. Yani biri bu insana anla, bu insana döve döve anlatsın. Nasıl anlatsın? Yavrucuğum, sen bir insanı seviyorsan o sevgiden korkmaman gerekiyor. Gidip söylemen gerekiyor. Ve burada size de verilen mesaj şu. Sen aslında bu insanın sana olan duygularını fark ediyorsun içten içe. Hani farkındasın ama bu konuda bir kanıt elin, hani elle tutulur, gözle görülür bir kanıt elinde olmadığı için zaman zaman ikileme düşürüyorsun. Sen cevabı biliyorsun zaten. Hani kalbin doğru cevabı sana söylüyor zaten. Ama burada bir soru işareti daha kalıyor. Bu soru işareti de burada bunu söylüyor. Sen bu insanın bu stratejik oyununun oyununu bitirmesini bekleyecek misin? Yoksa yoluna mı devam edeceksin? Öyle şeyler maalesef ki çıktı. Yani sen beklemek istiyor musun? Bilemedim. Hmm. Peki bakalım siz ne yapmanız gerekiyor? Yani sizin ne yapmalısınız? Bakalım siz ne yapmalısınız?
Şimdi bu lise bir mi okuyor ya, ya da yaşça böyle beş yaşında falan mı? Yani bu kafa nasıl bir kafa? Yani aslında bu insan sana karşı e, nasıl bir duygu barındırıyor biliyor musun? Bu insan aslında istediği kadar böyle senden vazgeçmeye çalışıyor, tamam mı? İstediği kadar böyle sana soğuk yapmak, senden uzaklaşmak, böyle e, sana duygu beslememeye çalışıyor. Sana bir bütünlük yaşamamak için aslında kendi kendisiyle çatışıyor. Ama bunu yaparken de hani e, beceremiyor ve sana daha da bağ- bağlı hale, bağımlı bir hale geliyor. Bir de bu insan yüksek ihtimal, tamam mı? Yüksek ihtimal sen e, seni kendisinden çok üstün bir yerde görüyor. Yani diyor ki hani bu kız, bu erkek her neyse çok üstün bir seviyede. Belki onun çevresinde başka insanlar da var. Başka seçenekleri de var. Neden bana baksın ki? Yani eğer ben ona tam duygularımı söylersem bu beni reddeder mi? Benim gururumu kırar mı? Yani bu insanın aslında e, bir özgüven eksikliği yaşıyor ve bu insana karşı senin ne yapman gerekiyor? Bu insana karşı senin hiçbir şey yapmaman gerekiyor. Yani bu insana karşı senin hiçbir şey yapmaman gerektiğini söylüyor kartlar. Çünkü sen ne yaparsan bu insanda e, bu insanda ters teper. Hani mesela eylemsel davransan bu insan yine geri gider. Tamam mı? Tamamen silsen bu insan yine, yine geri, geri gider. Yani bu insana karşı böyle bir duracağım, tamam mı? Bir bekleyeceğim. Bu kardeşimiz ne yapmaya çalışıyor? Kendi de anlıyor mu? Kendisinin kendisinin anlamasına biraz beklemeniz gerekiyor. Biraz bu insanın kafasının düzeltmesine biraz zaman tanımanız gerekiyor. Ay, çünkü bu insan biraz maalesef ki öyle bir insan. Yani öyle bir profil. Yani o, bir de hani bunun e, bu psikolojinin sebebi de ne biliyor musunuz aslında? Bu psikolojisinin sebebi de çok fazla duygusal bir insan. Yani özünde o kadar duygusal ki bu insan. Hani pis desen ağlayacak bir insan. Ama bunu dışarıdan göstermeye çalışmıyor. Hani yiğitliğine de laf söyle, söyle neyi? Sürdürmek nokta nokta istemiyor yani. Tam olarak bilmiyorum bu lafı ama öyle bir durum var. Hani erkek adam ya böyle cool davranmayı istiyor. Ama o kadar da cool bir psikolojisinde değil. Duygusal olarak o kadar da böyle duygusuz, böyle umursamaz bir insan değil. Sadece bunu göstermekte başarısız bir insan.
Ve böyle kaybetmekten, reddedilmekten baya baya korkuyor. Hani terk edilmekten de korkuyor, aldatılmaktan da korkuyor. Yani bu insanın bilinçaltında derin derin bir şekilde korku korkuyla ilgili gündemler var. Baya baya korkak bir insan. Yani böyle bir insan. Siz ne yapmanız gerekiyor? Hiçbir şey yapmamanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, birinci deste bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ve hemen ikinci desteğiyle başlayalım. Ay, yoruldum. İşte bana diyorlar ki sen sabahtan akşama kadar ne yaptın da yoruldun. Birçok şey yaptım da ben her yaptığım şeyi söylemek zorunda mıyım? Değilim. İşte. Ve gidelim. İkinci desteğiyle başlayalım. Seni seviyor mu? <coughs> Yine yangınlar, yine Feri. Yine üçüncü kişiler, yine ben. Yine langidi lang lang lang. Yani şimdi bu aklındaki kişi, tamam mı? Seni seviyor mu? Bu aklındaki kişi parayı seviyor. Bu aklındaki kişi maddiyatı seviyor. Bu aklındaki kişi konfor alanını seviyor. Bu aklındaki kişi senden alabilece- e, alabileceklerini seviyor. Bu insan, bu aklındaki kişi menfaatlerini seviyor. Tamam mı? Bu insan aslında seni seviyor mu? Sevgiden ziyade sana karşı bir hayranlığı var. Sana karşı böyle bir kaybetmemek, kaybetmek istemediği bir durum var. Bu aklındaki kişiyle sen aynı iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz. Aynı ortamları paylaşıyor olabilirsiniz. Yani ortaklık bir alanınız var. Bu aklındaki kişi yüksek ihtimal toprak grubundan bir insan olabilir. Toprak grubundan, yani ateş grubunda da vardı da daha çok toprak enerjisi aldım burada. Bu aklındaki kişi e, Ne yapıyorsun abi, benden niye duygu soruyorsun ki? Ben işimle gücümle sorunlarım var diyor. Tamam mı? Bu aklındaki kişi e, üçüncü kişilerle ilgili, hani illa bu üçüncü kişi çıktı da bir kadın figürü. Hani illa başka bir kadın almayalım. Çünkü ben bunu başka bir kadın almak istemiyorum. Tamam mı? Başka bir halası diyelim, dedesi diyelim, teyzesi mi diyelim, öyle kuzeni mi diyelim. Başka bir enerji, yani negatif ama kötü bir üçüncü kişi durumu var. Bu kadınla ilgili bazı gündemlerini iyileştirmesi gerekiyor. Bazı gündemlerini düzeltmesi gerekiyor. Bunun dışında, tamam mı? Of. Birçoğunuz için bu uymayacak olabilir. Birçoğunuz eğer böyle üçüncü bir kişi durumunu biliyorsanız, yani farkındaysanız, bu e, aklınızdaki kişi içmişken başka bir kadınla beraberlik yaşamış, sonra işin altından kalkmamış olabilir. Tamam mı? Sonra böyle ezilmiş kalmış. Ben neden böyle bir şey yaptım? Yani siz anladınız ne demek istediğimi. Bununla ilgili bir özür bekliyorsanız bu bununla ilgili günlük bir şey yaşadım gelip size böyle bir şey anlatabilir. Hani tabii ki günlük bir şey yaşadım diyecek hali yok ya, bir günlük yaşadım diyecek. Çünkü e, onun istekleri her zaman daha önemlidir. Hani onun zevkleri, onun istekleri, onun böyle istediği zaman gelip onun istediği zaman gitmeleri, onun her neyse onun böyle seçimleri. O bekliyorsa beklesin zaman, o beklemiyorsa beklemesin zaman. Yani bu insan sizi seviyor mu? Bu insanın size karşı bir hayranlığı var. Sizi kendisinden üstün görüyor diye sizden etkileniyor. Sizden böyle size karşı bir hayranlığı var. Sizi seviyor. Ama bu insana sorsan ki bu kişiyi seviyor musun? Hayır, ben kendimi seviyorum diyor. Öyle bir kafa. Bir de bu insanda hangi bir kafa var diyor ki? Hani diyor ki ben bir polo sopasıyım, sen topsun. Yani ben istediğim zaman sana gelirim, sen istediğin zaman e, ben istediğim zaman senden giderim. Yani bu oyunu benim istediğim şekilde oynamamız gerekiyor. Ben istediğim yani, yani şu an bile hemen bugün sana böyle bir özürle gelebilirim. Hemen sana bir adımla gelebilirim. Hemen böyle senin istedik, istediğin duyguyu sana verebilirim. Ama bunu yapmıyorum çünkü ben istediğim zaman yaparım. Sen istediğin zaman değil. Hani sen de hep sen de orada böyle şeysin ya, bu, burada, burada durdun ya. Hani bu aklındaki kişi sizinle ilgili neyi farkında biliyor musunuz? Bu aklınızdaki kişi diyor ki tamam paran var, güzelliğin var, ondan sonra böyle kariyerin var, çevren var, başka kısmetlerin var ama sen geçmişinle, geçmişine bağımlısın. Yani geçmişin dediğin de o kişi oluyor. Yani sen Ben yoksam başka seçeneklere gitmiyorsun. Sen başka seçenekleri, seçeneklerine sadece bakıp duruyorsun ve sadece bana bağımlısın. Hani beni kaybetmemek mi için mi desem, başka seçeneklere mi gitmiyorsun desem. Yani bu aklındaki kişi biraz ay iğrenç bir egosu var bunun da böyle, ama bu ego şey egosu değil. Hani Aslan Burcu'nun egosu kadar tatlı bir ego değil. Hani Aslan burçları, burçlarının egosu çok tatlı. Hani kendisi de ego, hani kendisini de mükemmel hissetmek ister ama hayatındaki insanı da mutlu eder. Ama buradaki insanın tam bir toprak grubu egosu. Hani Başak egosu çok böyle iğrenç bir egosu var. Çünkü hani şey diyor ben ben bir de narsist bir egosu da var bunun. Aşağıdaki insanı böyle ezmek. Ama siz de ondan üstün olduğunuz için size de ezemiyor. O yüzden sizi bekletiyor. Hani sabrınızla sınıyor sizi. Hani bu insan böyle sizi böyle e, kariyerinizden, böyle paranızdan, başka bir şeyinizden vuramıyor ya. Bu sefer ne yapıyor? Sizin sabrınızla oynuyor. Sabrınızla oynayacak ki dengeniz kaysın. Dengeniz şaşsın. Dengeniz şaşınca da ondan bir huzur bekleyemezsin ki zaten. Kendiniz gidersiniz. Kafası var bu aklınızdaki insanda. Bir de birçoğunuz için de bu korkuyu da çalıştırmış olabilir. Acaba ben hani şu an beraber konuşmuyorsunuz ya. Benden konuşmazsa bu insan alkol içip başka bir insana gider mi? Yani böyle bir korku sizden de olabilir. Yani direkt bu insanın hayatında olmasa da sizin öyle bir korkunuz olabilir. Hey. <coughs> Ve kartın mesajını okuyalım. Bu karttan e, aldığım enerji ne biliyor musunuz? Hani dua et kartı geldi ya. Dua et bu aklındaki kişi akıl sağlığına ve karakter sağlığına kavuşsun. Çünkü niye? Çünkü e, bu insan hayatı çok uzun böyle sanıyor. Hayat o kadar uzun değil. Hani kimseyi bekleyecek kadar güzel değil. Hani sen yarın uyandığından emin misin? Ya da yarın böyle nasıl diyeyim? Yarın onun uyandığından emin misin? Yani bu dünya çok böyle kısa bir süre için yaşıyoruz biz bu dünyada ve bu dünya çok geçici yani. Biz kendi ruhumuz bile kendi bedenimizi terk edecek bir dünya, bir dünyada yaşıyoruz. Başka bir insanın sizi terk etmemesini düşünmek biraz aptallık olur. Çünkü buradaki bu insanda böyle bir kafa var. Ben istediğim zaman sana giderim. Sen istediğin zaman e, senden giderim. Yani ben ne istersem o. Yani bu durumların şifalandırması gerekiyor. Şifalanması gerekiyor daha doğrusu. Benim Türkçem. Peki bu insan sizi seviyor mu? Seviyor ama sizi e, kendisi kadar sevmiyor. Kendisi daha çok, kendisini daha çok seviyor. Kendi kararlarını daha çok seviyor. Yani karar vererek sizi seviyor. Anlatabildim mi? Yani sizi sevmeyi kendisi seçiyor. Ben istediğim zaman ben ben istedim diye seni seviyorum. Sen özelsin, sen böyle başarılısın, sen benden üstünsün diye sevmiyorum seni. Ben karar verdim diye seni seviyorum diyor. Böyle bir kafa.
Var burada. Kartın mesajını okuyalım. Her gün Allah'ın pardon. Her gün Allah'a an. Onun güzel isimleri ile en güzel enerjiyi kuşan. Doğru yolda kal, hayırlı kişi seni bulur. Yani bu kart sana diyor ki sen kendin için böyle öncelikle bu insanın akıl sağlığını bulması için bu insana dua et, tamam mı? Ondan sonra bu insanın e, bir sal, tamam mı? Biraz daha bu e, üçüncü kişilerle uğraşsın. Eninde sonunda bu insan sana gelecek, tamam mı? Geç de olsa sana gelecek. O zaman sana geldiği zaman sen geçmişinin kinine taşıyor olacaksın. Bu insanın sana yaşattığı şeyleri unutmadığın için bu insandan soğuyabilirsin ileriki zamanlarda. Ama çok ileriki zamanlarda, yani hemen bu durumu bekleme. Ondan sonra diyor ki kendin için dua et. Kendin için hayırlı kişiyi boş ver de hayırlı kişi aslında sensin burada. Yani sen her şeye sahipsin. Tamam mı? Bu güzellikleri sadece ortaya çıkartman gerekiyor. Kendin için, yani bu insana yaran, yaranmak ziyade yaran, pardon. Bu insana yaranmak yerine kendine yara diyor bu kartlar sana. Peki bu süreçte sizin ne yapmanız gerekiyor diye bakalım. Bu süreçte sizin ne yapmanız gerekiyor? Almanız gereken, öğrenmeniz gereken dersleriniz varmış. Ki bunları der, bu dersinizi aldığınız zaman, tamam mı? Kendinize değer vermeyi öğrendiğiniz zaman, mantıklı kararlar vermeye başladığınız zaman, duygusal değil de mantıklı kararlar verdiğiniz zaman bu süreyi arkada bırakacaksınız. Ama ne zaman siz dersinizi aldığınız zaman, mantıklı kararlar aldığınız zaman, yani bu sizin için bir kendinizi tanıma yolculuğuymuş, tamam mı? Siz bundan önce kendinizi bilmiyormuşsunuz. Kendinizle tanışacaksınız. Memnun oldun, memnun olacaksınız kendinizi tanımakla beraber. Yani bu süre, bu süreç, ben neden bunu yaşadım diye diyorsan bu, bunu önce kendi içinde bulman gerekiyor. Bir dersin var çıkartman gereken de sen sadece e, kaldığın der, e, sınava kalmışsın, bak, bak kalmışsın. Peki bu sınavda neden kaldın? Bunu araştır diyor kartlar sana. Biraz kendi değerini fark ettiğin zaman, tamam mı? Bu saçma süreç, böyle seni zorlayan süreç, bu insanın sevgisini bekle, beklediğin süreç geride kalacak. Güzel günler gelecek. Bu insanın seni sevmeye, e, bu insanın seni sevmek zorunda olduğu Ay, söyleyemedim. Bu insan seni sevmek zorunda olacak zaten. Bu sevgiyi sana sunmak zorunda kalacak zaten. Çünkü sen ondan daha üstünsün ve sen, o senden iki seviye daha aşağıda. Ve o sana mecbur, sen ona mecbur değilsin. Sen bunun farkında değilsin. Yani burada manfaat konuşturuyor ya bu insan. Ben istediğim zaman benim kararım, benim şey. Aslında bu e, aşağılık kompleks, kompleksi. Kendisi senden, hani kendisi senin alt seviyende olduğu için seni aşağı çekmeye çalışıyor. Sen bunu müsaade etmezsen o kendisini senin seviyene yükseltmek durumunda kalacaktır. Ama bu sana bağlı. Neden sana bağlı? Çünkü hayat seçimlerden ibarettir. Biz neyi seçerseniz onu yaşıyoruz. Sen değerini yaşamak istiyorsan değerli durmaya seçeceksin. Tamam mı? Sen kendi değerini bileceksin ki o da senin seviyene yükselsin. Sen onun seviyesine düşersen kendi seviyenden düşmüş olursun, tamam mı? Kendi değerini düşürmüş olursun. Öyle bir şey geldi. Biraz kendine odaklan, dersini çıkar ve öğren de. Kendin için dua et. Kendin için meditasyon yap. Kendi öz, e, özbenliğine dön diyor kartlar sana. Evet arkadaşlar, ikinci deste de bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.